R K C İç Mimarlık, henüz inşa edilmemiş veya yeniden tasarım gerektiren projeleri sergilemek ve müşterilere sunmak için sanal gerçeklik ve gelişmiş video oyun teknolojilerini kullanır. İhtiyaç duyulan tüm sektörlerde tasarım, satış ve pazarlama alanında gerçekçi ve sürükleyici görsel ortamlar oluşturur. İnşaat ve tadilat öncesi projelerimizde kat planlarını ve iç mekan tasarımlarını müşterilerimize etkileyici V R sunumlarla sergiliyoruz. V R destekli iç mekan sunumunu özel üretim standlarımızda gerekli tüm donanımlarla birlikte fuarlarda, inşaat sahasında, şantiye alanlarında ve satış ofislerinizde kullanmak üzere henüz proje aşamasında olan ya da devam etmekte olan inşaat projelerinde kullanımınıza sunuyoruz. Örnek dairenizi müşterilerinize projeniz plan aşamasındayken sanal ortamda son teknoloji V R gözlüklerle sunmanın keyfini çıkarın. Uygun fiyatlı ve isteğe bağlı olarak taşınabilir sanal gerçeklik sunumları sayesinde R K C İç Mimarlık olarak sizleri yüksek maliyetli örnek daire uygulamaları ve mimari maket yükünden kurtararak projenizi istediğiniz ortamlarda sunmanıza olanak sağlıyoruz. Değerli meslektaşlarımızın projelerini de V R ortamına aktararak müşterilerine sanal gerçeklik sunumunun avantajlarından faydalanma imkanı sunuyoruz.